Adana Kozan'dan canlı bağlantımız var. Ferdi Şimşek'in 16 Nisan'da evi terk eden eşi Cansen Şimşek yanında 16 Nisan'da Silifke'den Adana'ya gidiyorlar. Onu bulunduğu şehirden Serpil Arıkan alıyor. Sosyal medyada hastanede tanıştık, sosyal medyanın hastanede tanıştık, birbirimize çok güveniyoruz. Bütün sırlarımı o biliyor dedi. Serpil Hanım, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Cansen Hanım niçin sizin yanınıza geldi diye sormuştum. Neden size güveniyor?
Tamam Esra Hanım. Cansen Hanım neden bana geldi? Birçok şeyini benimle paylaşıyordu, özel hayatını. Ailesine anlatamadığını ya da çevresine, yakın çevresine anlatamadığını ya da kocasına derdini anlatamadığını bana anlatıyordu. Ben de dinliyordum. Bir yıldır dinliyordum.
Sen kimsin sen kimsin sana anlatıyor bu derdini?
Hani sık
Ben kaç sefer sordum bana derdin var diye sen diye söylemedi bana. Sana nasıl anlatıyor derdini?
sık sık telefonda görüşüyorduk.
Sana nasıl anlatıyor derdini?
Sık sık telefonda görüşüyorduk.
Bir dakika.
Evet, bu doğru Esra Hanım. Günde en azından 6 saatini benimle geçiriyordu. Çünkü her ağladığında, zıknadığında beni arıyordu. Hani kocasıyla sorun yaşadığında beni arıyordu.
Esra Hanım bana yoruldum diyordu.
Dövdüğünde beni arıyordu.
Benden gidiyordu, onunla konuşuyormuş hep geceleri.
Küfür ettiğinde beni arıyordu.
2 saat 3 saat konuştuğu şeyler var, dokümanlarım var elimde.
16,
Hı hı, evet.
yo 2-3 saat değil Esra Hanım. 5-6 saat konuşuyorduk.
Var elimde dokümanım var benim. Var. Telefonda var dokümanı. Var.
5-6 saat konuşuyorduk. Hayır,
Getirin telefonu
Tamam.
5-6 saat konuşuyorduk.
gösteririm bak.
Hanımefendi, yani şimdi insan 6 saatte her gün dert almak, anlatmaktan bıkar.
Ben
Bir gün anlatırsın, iki gün anlatırsın. Ha, çok doğru söylüyorsun. Mesela bir süre sonra da hayatım ben ya Güzin ablada değilim yani. Senin de bir sürü derdin vardı. Sen onun derdini dinlemekten niye bıkmadın?
Bize bu acıyı yaşattın sen 5 katını çek. Allah 5 katını versin sana.
Bekle Ferdi. Evet, dinliyorum.
Esra Hanım lütfen. Hani diyor ya orada dün 6 saat konuşuyordu. Ben de onu tiye alarak diyorum ki evet 6 saat konuşuyordum. Abi 6 saat ben ne yapacağım?
Getirin dokümanlarım var. Dokümanlar getirin telefonda.
Ha, 6 saat konuştuğum da olmuştur.
Var hepsini indirdim ben.
2 saat konuştuğum da olmuştur. Konuştum Esra Hanım. Dinledim. Evet diyorsun ki oradan sen Güzin Hanım mısın?
Ya Serpil Hanım, ben bunu çok garip görüyorum. Şimdi yani gerçek hayatın içerisine bakmak. İşte ben kendimden yola çıkarak cevaplayayım. Siz de öyle düşünün. Hani iki çocuğum var, iş hayatım var, siz de çalışıyorsunuz, yemek yapıyorsun, evle uğraşıyorsun. Bir sürü meşgalen, çevren, yakınların var.
Evet.
İnsan kendi başına kalmak isteyebilir. Ama birini böyle sadece ben senin kurtarıcınım diye
Evet, evet. Evet.
Kandırdı abla, kandırdı.
kollamak bana sanki böyle hani her zaman çok da masum gelmiyor.
Kurtarın.
Yani o kişiden bir, o zaman sizin de ondan bir menfaatiniz var ki menfaatleriniz doğrultusunda hareket ediyorsunuz.
Esra
Şimdi ben arkadaşlarımı, dostlarımı ölürüm, bilirler de. Ama çok özür dilerim de yani çok da büyük saatlerimi veremem. Çünkü benim hayatımda önceliklerim var. Yani yeni tanıdığım bir insanı saatlerce asla
o konuda
Abla geldiği en aşağı 350-400 kilometre yol.
dinleyemem.
Geldi.
Evet yani bu kadar.
Mutlaka bir çıkarım vardı, öyle aldım benim karım oradan.
O konuda haklısın Esra Hanım.
Yani
Hayır, o
Ya bırak, yalan söyleme.
sizin Cansen Hanım'dan menfaatiniz...
konuda haklısınız Esra Hanım.
Bana 3 Mart'ta doktora gideceğim dedi, git seninle fotoğraf çekti orada.
Doğru söylüyor.
Yanındaki kadın kimdi?
Benim herhangi bir menfaatim yok.
Yanındaki kadın kimdi?
Sadece benim dostumdur.
Doğru.
Bir kadın, ben bir kadınım.
Bir dakika Ferdi otur. Hı hı.
Ben bir kadın. Ben bir kadınım. Bir kadının arkasında durabilirim.
Ben de bir erkeğim.
Bu da gayet
Bir dakika.
Ben de bir erkeğim burada.
normaldir. Bana dostum
Otur.
Duracağım.
orada bir kere duracaksın.
Hadi.
Böyle olmuyor.
Şimdi bakın.
Erkeklik.
Doğru.
Onu mu diyor?
Ben
Onu diyor abla.
Ya bunu mu demeye
Onu
kurtarıcısı değilim.
çalışıyorsunuz?
diyor abla.
Ben kurtarıcısı değilim.
Bir dakika. Ama
Hayır, ben kurtarıcısı değilim Esra Hanım.
Konuştuğun konuşmanı gösteriyor.
bir dakika.
Ben bir kadınım, hem cinsimin yanındayım. Ben bir kadınım, hem cinsimin yanındayım. Benim dostum, arkadaşım zayıf kalmış, aciz kalmış, ailesine gitmiş.
Bakın hem cinsinizin yanında olmanız takdir edilecek bir davranış. Tüm hemcinslerimizin hepimiz yanındayız.
Teşekkür ederim.
Ben her zaman kadın dostuyum. Bu programda mağdur olan erkek bile olsa bazen seyircilerim diyor ki bak gene ne yaparsa yapsın sen kadının tarafına kayıyorsun diyor.
Biliyorum. Biliyorum Esra Hanım.
Ama burada bu kadın savunuculuğunun çok daha dışında bir şey. Bir kere bir kadınsanız yanınızdaki kişinin iki tane çocuğu var.
Hayır.
Şimdi siz ikiniz birbirinizi koruyup kolluyorsunuz. Hayatı birbirinize buldunuz. O iki çocuğun ne olacak hayatı? Onların travmaları nasıl gidecek? Siz kendinizi kurtardınız.
Ben her zaman dedim Esra Hanım.
Siz kendinizi kurtarırken o kadını kurtarıp
Esra Hanım.
Yalan söylüyor.
çocuklarından uzaklaştırıyorsun da o çocuklar 16 Nisan'dan beri annelerine ulaşamıyorlar, kavuşamıyorlar. Nerede kaldı kahramanlık? Böyle bir kahramanlık yok. Burada karşılıklı menfaatiniz var.
Esra Hanım. Ben
Çünkü Cansen Hanım, bakın
hayır. Karşılıklı menfaat diye bir şey yok. Esra Hanım, bu kadın gel de beni al yoksa intihar edeceğim.
Var var menfaatin var senin. Kimse oraya 354 kilometre menfaatini şey
Serpil dostumsan
Ferdi,
etmez.
gelip beni alacaksın dediğinde ben gittim aldım.
Tabii.
Bir kadın bana sığınmışsa ben kadınım.
ona şu soruyu sordunuz mu?
Bir kadın
Cansen, mutsuz bir evliliği, mutsuz yuvası olan bir kadın var ve oradan kaçmak istiyor.
bana sığınmışsa ben arkasında dururum.
Ben ülkemin kadınlarının hepsinin bu konuda nasıl davranacağını biliyorum. Niye o mutsuz yuvadan o çocukları da kurtarmak istemiyor? Bir anne yüreği, bir kadın yüreği çünkü önce bunu düşünür. Önce der ki ben burada yapamıyorsam benim çocuklarım burada da mağdur olurlar der.
Esra Hanım.
Niye bunu yapmadı? Sen bu soruyu sordun mu?
Sordum. Dedim ki bak geldi geleli. Dedim ki eğer bak 2 tane çocuğum var dedim. Kocam var. Bacısını tanıyorum, ablasını.
Yalan söylüyor.
Gel
Yalan, yalan,
Bekleyin.
götüreyim dedim.
Yalan.
Bir aydır berri götüreyim dedim. Burada kendisi zor. Ayrıca bir de şunu diyeyim Esra Hanım. Kadın tüccarlığı yapıyor, kadın satıyor demek ağır bir itham. Bunu gerçek kanıtlarla, bunu kim diyorsa desin ki ne? Evet Serpil Arıkan bunu yapıyor, ispatı da bu desin. Benim boynum kıldan ince ama böyle bir şey yok. Ben ağır bir itham altında kalmak istemiyorum.
Bu iddiayı kabul etmiyorum diyorsunuz.
Bak sen de bir kadınsın.
Ekrem Bey burada.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Cansen baban burada.
Bu bir arkadaş olsa Serpil Hanım, ben anası, babasıyım, anası var, kardeşleri var. Bu kadın başında bu hal varmış. Böyle böyleymiş. Bir dalması lazımdı. Öyle götürmesi lazımdı. Neden dalmadan götürüyor?
Tamam.
Neden ki ne?
Abla yakında bu var.
Arkadaşımız
Esra Hanım.
Babası var.
biz bunu 16 yaşındaki büyütmüştük. Şimdi 30 yaşına yetmiş. Neden götürüyor bize dalmadan? Bir dediğini iki dedirtmedim ben bu kızın, bu çocuğun. Her şey dediğini tuttum. Bir tokat vurmuş muyum? Sorun bakalım.
Hı hı.
Neden
Önce
Esra Hanım, babası buraya geldi, annesi buraya geldi, kocası buraya
götürüyor bize dalmadan? Benim evim var,
bekle
geldi, kaynı buraya geldi.
parkım var.
Özkan beklesin.
Eve otursun gelsin, kocasıyla geçinmediyse.
Söyledik abla. Sığınma evine git dedik. Bak sığınma evine git dedik.
Bir dakika, bir
Benim
Tamam boşanalım
dakika.
evime otursun.
dedik. Yapmadı.
Baba konuşuyor bak.
Bir günlük arkadaş olmaz. Konuşmayla arkadaş olunmaz. Bir ay bekle, baktıysa arkadaş olunmaz. Konuşmayla arkadaş olunur. Alo denir, konuşulur, arkadaş olunur. Bu çocuk kandırıldı. Bu adam tehdit ediyor. Böyle gitme. Ben sana böyle git diyeceğim, gitme diyor. Bu kadın kötü bir insandır. Kötü insan olmasa bir aylığına arkadaş olamazsın.
Götürebilir, senin ekibin de burada.
Arkadaş olamazsın.
Karakolda ben karakolu çağırabilirim.
Benim kızım, ben bir dediğini dedirtmem bak.
Böyle bir şey yok.
Ben babasıyım.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Sen kötü bir insansın.
Kendi zayıflıklarını, kendi
Beni dalmadan
Özkan,
açıklarını
götüremezsin.
Serpil sussun, baba duymuyor çünkü.
Beni dalmadan götüremezsin. Benim bir tokat vurmamışsın taca.
Gidecek bir evi bir ocağı babası varken benim kızım orada olmamalı diyorsun.
Kızım dön geri ben. Ben burada senin arkandayım. Dön. Ben de kötü bir insandır. Dön.
miyim?
Verecek. Baba
Kötü bir insansın, sen konuşma. Dön kızım. Ben seni 10 gündür burada bekliyorum. Adana'ya vardım. Yanına vardım. Sen neden gelmiyorsun beni kıyıp da? Ben seni evimin üstüne otur demiyorum. Senin iki çocuğun gel. Üstü yanına otur. Gel.
Söyledik abla orada. Bak, gel dedik bak. Kadın sığınma evine gir dedik. Gelmedi.
Gel benim kızım sen.
Ayrılalım dedim gene gelmedi.
Ben seni seviyorum.
Yapmadı.
Anne seni günlerce ağlıyor. Günlerce ağlıyoruz biz seni. Gel.
Dön gel buraya gel. Ben seni götüreceğim. Arkandayım ben. Senin bir dediği iki dedirttin mi kızım?
Yediğimiz önümüzde abla, yemediğimiz arkamızda kalırdı ya. Yalan söyle, hep yalan konuşuyor abla.
Sen hepsini yalan söylüyorsun. Sen hepsini yalan söylüyorsun. Ben senin iki dedi, bir dedirtti, iki dedirtmedim. Konuş. Konuş kızım, konuş. Evde kötü bir insan.
Ben hiçbir zaman yalan konuşmadım. Beni kimse zorla tutmuyor.
Konuştun kızım.
Kendi isteğimle kalıyorum.
Konuştun.
Kimse beni kandırmadı.
Konuşmasa bana dalarsın kızım.
Hiçbir şekilde ilaç kullanmıyorum.
Eczaneden aldığın ilaçlar mı?
Kızım.
Daha önce babama gittim bana.
Ferdi babasıyla konuşuyor.
Kızım. Sen başında bir hal olsa baba benim bu başımda hal var dersin.
Ben daha önce aileme sığındım. Ben gittim aileme. Boşanma davası açtım. Benim can güvenliğim yoktu orada.
Ne yaptım ben sana? Kestim mi, dövdüm mü?
Kızım, senin başında bir hal olsa bana niye demedin?
Beni tehdit ediyorlardı.
Kardeşlerin yok mu?
Ne dedi?
Baskı yapıyorlardı.
Annen yok mu?
Ne yaptım?
Annen yok mu? Sen anneye ne demedin?
Baskı yapıyormuş.
Kızım anneye ne demedin sen? Benim bu başımda bu hal var niye demedin? Gidip büyüttü. Kaç ay taşıdı karnında? Anan 9 ay kaldı.
Baban diyor ki senin önce gidecek.
Evde kadın kötü bir insan, kötü insan olmasa seni götürmez.
Diyor ki kocasından boşanabilir. Başında bir hal varsa bana söylesin.
Sen kötü bir insansın, sen konuşma.
Hem boşanır hem ben kızıma sahip çıkarım. Sana geri dön çağrısında bulunuyor Cansen.
Esra Hanım, ben zaten boşanma davamı açtım. Boşanmak istiyorum.
Açtın neredesin sen?
Kızım,
Açtın madem neredesin?
Yok şeyi söyle bari. Baban diyor ki bak, baban diyor ki oraya gidemediler diyor.
tamam boşanma davasını açtıysan buraya geleceksin.
Ben orada
Halımda şunu var diyorsun.
Sen babana gittin mi ablacığım? Onu söyle o zaman.
gittim daha önce.
Gitmedi abi, yalan söylüyor, gitmedi.
Söyle onu anlat o zaman.
Ben daha önce ailemin yanına gittim.
Ha gittin bana ne dedin? Bana araba al dedin,
Devam et ablacığım.
Benim orada can güvenliğim yoktu.
arabayı aldım, borçlandım. İzmir'e geleceğim dedim, gönderdim seni burada. Yalan mı? Yalan mı dost, doğru mu?
İzmir'e göndermedin diye mi babasına gitti?
Hayır abla, ayrıldık.
Doğru.
Evi terk etti gitti.
Hayır.
Ben gittik barışacağız diye gitti, beni İzmir'e gönderiyorsun da arabayla yaksın dedi.
Bana dedi ki seni istediğin yere göndereceğim, kafanı dinle dedi.
Gittim arabamı da aldım, İzmir'e de gönderdim abla.
Ben de en sevdiğim arkadaşımın yanına
Ha, barışmanın karşılığı mı?
Evet aynen böyle dedi abla, yalan desin, yalan desin.
gittim.
Yüzü daha yalan desin.
An.
Hayır, barışmanın karşılığı değil.
Kızım kafan dinlenecekse gel İstanbul'a, abinin yanına gel. Sen abinin yanında bir ay iki ay kal.
Cansen Hanım, tehlikede olduğunuzu ve bu nedenle de evi terk ettiğinizi bahsediyorsunuz.
Seni kim tehdit ediyor? Kim sana kötü diyor? Sana gel, kim gelme diyor.
O ailenin ne olduğu belli işte.
Yanınızdaki kadın diyor ki
Abin sana gel diyor.
ben düşman sahibiyim diyor. Bak açık aleni bir şekilde kamuoyuna beyan ediyor. Ben düşman sahibiyim. Düşman sahibi olan bir kadının yanında huzurluyum ve mutluyum nasıl diyor biliyor bir anne?
Bir de çocuk istiyor abla. Çocuklar istiyor.
Ha?
Bir de çocuklar istiyor işte geriye.
İkinci sorum lütfen, size sormadım. Cansen Hanım'a sordum. Siz diyorsunuz ki lütfen ikinci sorumu da sorayım sonra toplu halde cevaplandırın. Eşinize şu soruyu söylüyorsunuz. Senden eş ayrı bir konumdur, boşanabilirsiniz. Siz bir arkadaşa sığındım diyorsunuz. O arkadaşınızla eşinizi kıyaslıyorsunuz ve diyorsunuz ki senden daha mert diyorsunuz. Serpil Arıkan senden daha mert. Bu ne demek?
Buyurun.
Ben güvendeyim, kendimi güvende hissediyorum. Hiç kimsenin yanında güvende hissetmediğim kadar.
Doğru doğru.
Ben huzurluyum, mutluyum.
Doğru konuşuyorsun. Doğru. Şurada en fazla bir sene daha güvenirsin. Ondan sonra bakacağız haline.
Ben hamileyim.
Bakacağız.
Ben kızıma hamilelik dönemlerimde ben bu adamdan çok dayak yedim. Zorla ailesinin yanına götürdü.
9 yıl geçmiş hanımefendi üzerinden.
Ben istemedim.
Yalan abla, yalan yalan.
9 yıl sonra.
Vallahi billahi yalan abla.
9 yıl
Yalan.
Bu hep devam etti.
sonra mı bunları dile getiriyorsunuz?
Yalan abla. Yalan.
Bu hep devam etti.
Yalan.
Sen benim aileme nasıl davranıyorsan ben de senin o ailene öyle davranırım dedi. Hep beni tehdit etti.
Serpil Hanım, Kader Hanım'la arkadaşlığınızı açıklar mısınız?
Ailemi yanına göndermemekle tehdit etti.
Aynı dostluğu ve koruma prensibini o arkadaşınız üzerinizde de uyguladınız mı?
Kaderi de Cansen gibi korudun mu diyor.
Sadece bir merhabalaştık.
Sen konuşma.
Şşt, bir
Sen konuşma.
Kader Hanım'ı çok fazla
Ağzını açma.
dakika, çünkü üst
Sus.
tanımıyorum.
üste olursa bağlantı zorlaşır.
Sadece telefonda kısa bir görüşmem oldu.
Sen anası dersin, babası dersin. Sen kimsin de?
Şimdi Ekrem amca bir sakin olun.
Konuşma sen.
Kaderi de, kaderle dostluğunuzda da kaderi de böyle korudunuz mu diye sordu Hülya Hanım.
Esra Hanım. Esra Hanım. Esra Hanım, Hülya Hanım, Kader Hanım benim dostum değil. Sadece bir kez telefonda görüştüm, o kadar.
Ne dedin? Ne dedin?
Kader benim dostum değil.
Kader'e ne dedin? Ne dedin? O konuştuğun konuşmayı söylediler bana, aradılar söylediler bana. Bir de o...
Telefonda mı konuştunuz kaderle?
Aynen bir kez konuştum. Kader'le benim herhangi bir dostluğum, bir arkadaşlığım yok. Bunu Kader kendi de
Tanışıklığınız yok mu?
Abla bir sor bana ne demiş
söyleyebilir ya.
Bir dakika.
Kader'e? Bir sor, bir sor.
Tanışıklığınız yok mu?
Yok.
Ama
Kader'i ben tanımıyorum. Yok.
Tanımıyorsun, doğru.
olur mu? Tam tersi siz kaderle...
Kader'i ben tanımıyorum Esra Hanım. Kader'e sorabilirsin.
Hayır, kaderi...
Sordum, sordum, sordum.
Bir şey, ya
Beni tehdit et dedi. Ha, sordum.
Esra Hanım bunu Kader'e sorabilir.
kaderle bir husumetliğiniz olmuş. Kaderle bir husumetliğiniz olmuş.
Yok Esra Hanım rica...
Karakolluk olmuşsunuz.
Esra Hanım lütfen bunu kadere bağlayıp sorabilirsin ve yalan söylüyor.
Öyle bir şey yok.
Sen doğru mu söylüyorsun?
Rica ederim kaderi bağlayıp sorabilirsin, yalan söylüyor yanındaki.
Sen doğru mu söylüyorsun? Sen doğru mu söylüyorsun diyorum. Sen doğru mu söylüyorsun?
Yalan söylüyor Esra Hanım. Bunu lütfen rica ediyorum.
Sen ne dedin? Cansen...
Şimdi 2016 yılında hatta olayın içerisinde
Yalan söylüyor Esra Hanım. Kaderi bağlayabilirsin.
Doğru doğru.
başka bir kişi daha var.
Ben buradayım.
Dün bakın hanımefendi 2016 yılında bir olay var. Sizin Kader'le kavganıza ve husumetinize şahit olan bir kişi böyle bir bildirimde bulundu. 2016 yılında Kader Hanım'la, evet,
2016'da. Esra Hanım, Esra Hanım, ben 2016'da Cansen Hanım'ı tanımıyorum ve
2016'da.
Cansen değil zaten, Kader'le düşmanlığınız olmuş, husumetiniz olmuş.
Kader'i hiç tanımıyorum. Rica ediyorum Kader.
Peki boşanmak istiyor musunuz?
Hayır, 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 kesinlikle Kader'i tanımıyorum.
Peki tamam, tanımayın.
Evet, boşanmak istiyorum.
Peki. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Işılay konusuna geçmek istiyorum. Sürem de sona erdi. Sizi uğurluyorum. Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Özkan teşekkür ederim bağlantı içinde. Sizi buradan alayım. Sizi de buradan alayım.